Bir daha kimseye kanmayacağım. Yalan sevgilerle yanmayacağım. Gerçek bir sevgili bulana kadar bu kalbi kimseye açmayacağım. Aklımdaydın bir zamanlar, şimdi yoksun neye yarar? Gözümdeki bu damlalar akar gider seni arar. Aklımdaydın bir zamanlar, şimdi yoksun neye yarar? Gözümdeki bu damlalar akar gider seni arar. Her günümde gecelerimde sen vardın, anladın mı? Kafanı koyduğunda yastığa ben gibi ağladın mı? Peki tamam be, sus ve dinle, yaptığın yanına kar mı kalacak? Aşkın bende kalacak, kavga canım yakacak olsun. Aşkım buyur benim, hatırladın mı sevgilim? İki satırdı sözlerim, yeminimi edemedim. Neden mi sakın ha sorma, gözlerimi kör etmiştim. Ben aşkınla yanarken hiç uğruna terk edildim. Ben gidişinle yıkıldım ama şimdi ayaktayım. Gittiğin yerde kal, seni kalbimden çıkardım. Ben gidişinle yıkıldım ama şimdi ayaktayım. Gittiğin yerde kal, seni kalbimden çıkardım. Ağla ağla sen de ağla, hak ettin be sevgilim. Sevmedin ki aslında, sevmeyi sen bilmedin. Üç gün ilgisiz kalınca tenini ellere verdin. Sildim artık kalbimden sana ait ne varsa, koydum adını hain, yasaksın artık sen bana. Sildim artık kalbimden sana ait ne varsa, koydum adını hain, yasaksın artık sen bana.